Bunu yapacağım.
Hadi Bade yapalım, başlayalım gel.
Çok merak ediyorum.
Tamam, bunun yapışkanı nerede? Yok. Yok, bu karton. Bir ver bakalım, okuyalım ilk önce. Şunu ver. Nasıl oluyormuş? Nasıl yapılır? Ha, kürdanla çıkartıyormuşuz buraları. Tamam dur Badeciğim, geliyorum.
Baby.
Baby.
Abi.
Abi.
Abla.
Bakalım. Aman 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 atma. Allah. Hadi yapalım bakalım. Sen bunu izliyorsun, tek başına kendin yapacaksın, tamam mı?
Heyecanlı mısın? Tamam.
Hani kürdanla ha çıktı. Bade bak. Dur Badiş. Bade bak şimdi. Ver bana maviyi. Beyaz mı vereceksin? Mavi ver bana.
Bana da bırakabilirsin. Ben de yaparım.
Bak dur. Hayır hayır hayır, hayır.
Ben de yaparım.
Sen kendi şeyini yapacaksın. Tut bak.
Tamam. Bari ben de şeyi paylaşırsınız.
Tabii ki. Bade bak şimdi.
Paylaşmak. Paylaşmak güzel bir şey.
Evet, güzel bir şey. Dur şimdi Barış'cığım. Barış bir dakika. Aferin Bade'ye. Şunun üstüne çırpalım.
Heyecan.
Aferin. Hadi bir daha. Gel şunu dökelim.
Ben de açabilir miyim artık?
Dur bekle. Bekle. Dökelim. Şöyle yap Bade. Aferin kızıma.
Artık açabilirim.
Tamam, onu da dökeceğiz. Sabret, biraz sabırlı ol.
Ben de açabilir miyim?
Tamam. Bir dakika anneciğim.
Tamam. İki dakika.
Aferin, sıra şurada. Hediye etmek istediğiniz birileri var mı?
Var.
Kim?
Eh, ben şey hediye edeceğim yaptığım resmi.
Kime? Ve açalım.
Partisi olan Yiğit'e hediye edeceğim.
Tamam. Şunu da açalım Badiş, dur.
Bir şey değil mi? Ben ona küssem bile seviyorum onu, biliyor musun?
Hı. Kime?
Partisi olan Yiğit'i.
Evet anneciğim. Sevmek güzel bir şey de küsmek güzel bir şey değil.
Yok, ben bazen küsüyorum, o da bazen.
Küsme demeyelim de ona, kırılıyorum diyelim. Hah, al.
Yok, ben niye küsüyorum söyleyeyim mi?
Söyle.
Çünkü ben hiç oyuncak paylaşmaz normal.
Hmm.
Köydeyken öyleydi.
Tamam, şimdi başlıyoruz Badiş. Bak. Hadi bakalım. Sür elini kızım.
Bak. Onu da açalım. Ver. Ver açalım.
Merak ediyorum.
Al dök. Dök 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 dök.
Hepsini mavi yapmayın, tamam mı?
Yok. Bulutlar, uçağın camı. Hadi yapalım. Bunu da açalım. Helal Barış. Sakin. Su iç bir gel istersen.
Yok.
Bakalım mı Badiş? Dur. Vay bak.
Bakabilir miyim? Güzel oldu anne.
Şöyle. Evet. Hadi şimdi kırmızıyı ver Bade bana. Kürdan nerede?
Elimde. Ah.
Aa, çırp elini çırp.
Ben çırparım, merak etme.
Dur bakalım. Dur bakalım.
Çırptım ben.
Bade kırmızı ver. Kırmızı ver Bade, kırmızı. Kırmızı nerede?
Anne dur, bir şey diyebilir miyim?
Dur bir dakika Barış.
Şurasını siyah boyasanız olmaz mıydı?
Siyah olmaz. Bunlar tuz boyamasıymış Barış. Güzel yani. Bade'nin keyfini bekliyoruz şimdi. Bade bak. Bak sür elini, sür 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 sür. Sür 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 sür. Aferin sana, sür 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 sür. Çok güzel. Bak şimdi Bade bak. Nananam.
Vay canına.
Hadi bakalım şimdi şurayı yapalım.
Artık ben de başlayabilir miyim?
Biraz sonra ya.
Tamam. Biraz.
Onu da kes Bade. Gel dök onu. Al. Al anneciğim, artık sen dökebilirsin. Al dök. Dur kesemedim mi yoksa? Ellerim titriyor benim. Al. Oo! Sür ellerinle, sür sür sür. Tamam onu da keseceğim. Dur bir bekle. Karman çorman ettirme. E partisi olan Yiğit'i de alalım. Birlikte yapın bundan.
Olur.
Değil mi? O zaman kime hediye edeceksin onu?
Ben buna bir... O zaman Yiğit hediye ederim.
Tamam. Yiğit Alp'le de yapabilirsin. Yiğit Alp hemen burada zaten, aşağıda.
Hı.
Ver Bade, kırmızıyı da ver.
Bari kırmızıyı yapsaydım. Evet.
Meme mi?
Hı.
Aa, bitti. Badiş bak. Ver kırmızıyı da keselim. Getir keseyim. Baş üstün batmasın. Ver. Bak burada da var.
Bakın parmaklarıma ne yaptım.
Ay çok güzelmiş bunlar. Baş ben bayıldım bunlara.
Bak parmağıma ne yaptım.
Deli oldum. Dur.
Anne bak.
Bakacağım. Gördüm evet. Bakalım mı Badiş?
Çok heyecanlıyım ben.
Badiş bak.
Nananam.
Bakabilir miyim? Bana da gösterir misin? Güzel olmuş.
Şöyle gösterelim.
Güzel olmuş bayağı.
Bak bakalım.
Bitti mi sizinki?
Hadi bir tane daha kes Bade. Yok, az kaldı.
Neresini boyayacaksınız?
Oh, bayağı biriktirdik tozumuzu. Ellerini değme Barış, batıyor üstün.
Tamam. Bir de bak.
Hı.
Nereye yapacaksınız siz?
Bade bakayım ne yaptın anneciğim?
Ay.
Aa, çok güzel. Alkış Bade abisi.
Alkış Barış, alkış.
Evet.